İçin var. Tehlikeli atık. Pil de var. Fakat bunları her yere koymuyoruz. Sınıf içinde bir deneyelim dedik. Biz bir iki hafta hizmetlerle şeyin kararını almıştık. Bir deneyelim bakalım ne olacak sınıflarda. O yüzden bütün sınıflara koymadan işlevsel olup olmayacağını çözmeye çalıştık. Ee, şimdi karşılaştığımız sorunlar var. Bunlardan bir tanesi şu. Ee, geri dönüşümde en önemli şey aslında atıkların ayrıştırılması. Tabii öğrencilerimiz bu bilince sahip olmadığı için e, çok fazla buna riayet etmiyorlar. Bunun için sınıf öğretmenlerinin inanılmaz desteğine ihtiyaç duyuyoruz. Bunu daha önce bir okulda yaptık biz. üç ay boyunca öğretmenlerimiz destek oldular ve hakikaten başarabildik. Ondan sonra ara tatile girdik. altı öğretmenimiz değişti. altı öğretmenimiz gitti. Kalan öğretmenlerle sistem tekrar bozuldu. Hakikaten öğretmen desteğiyle yapılabiliyor bu işler. Öğrencilerimize burada şu bilinci kazandırmamız gerekiyor. Kağıt, cam, plastik atıklar için malzemelerimiz var. Pil için aşağıda girişte bir pil kutumuz var. Ama pilleri öğretmenin toplaması daha doğru oluyor. Sınıf içerisinde değil de öğrenci birkaç tane olduğunda getirip e, onları eğer aşağıdaki giriş kattaki pil kutusuna atarlarsa o daha